Geçtiğimiz gün hayatını kaybeden ülkemizin kıymetli yazarlarından Sayın Nihat Genç Beyefendi'ye Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Öte yandan ülkemizde ekonomik kriz şiddetini arttırarak devam etmektedir. Günün her saati bir zam haberi alan halkımızın takati kalmamıştır. Market çalışanlarının en yoğun mesai harcadığı iş etiket değiştirmek oldu. Tüketim maddelerine ve ihtiyaçlarımıza gelen zamlara yetişemez olduk. İktidar ise halkın bunca yarasına merhem olmak yerine yaraya tuz basmaktadır. Açıklanan trajikomik enflasyon oranlarıyla emekli ve memurun alacağı zammı pul etmektedirler. Bir de bu yetmezmiş gibi çocuğuna okul harçlığı veremeyen, ev kirasını ödeyemeyen, kredi kartı batağına saplanmış asgari ücretliye hiç zam yapmayarak nefessiz bırakmıştır. Siz gıda enflasyonunu TÜİ'ye değil, ucuz ekmek kuyruğunda saatlerce bekleyen, ucuz un, yağ, şeker alabilmek için market market dolaşırken ayaklarına kara sular inen emekliye sorun. Bir de verdiğiniz zamma bakın. Ama tabii ki ne gerek var değil mi? Para lazım, zam yap. Bütçe açık verdi, vergi koy. Afet oldu, IBAN gönder. Bütçede eksik çıktı, radar yerleştir. İşin kolayını bulmuşsunuz. 2023 seçimlerinden önce bu kürsüden defalarca söyledik. Bu ülkenin bir AK Parti iktidarına daha tahammülü yoktur dedik. Ve maalesef haklı çıktık. Bugün kamu işçileri eylemler yapıyor. İl binalarına yürüyorlar. Yıllar sonra geldiğiniz nokta bu maalesef. Üye çadırlarınızı dahi polislerimiz koruyor. Artık deniz bitti, tuz koktu. Halkımıza sesleniyoruz. İnanın, inanın başka Türkiye mümkün. Bu bozuk sisteme mecbur değilsiniz. Bu düzeni hep birlikte değiştirmek zorundayız. Saadet Partisi olarak israf ve yolsuzluğu engellenecek adaletli gelir dağılımıyla ülkemiz nefes alacaktır.